Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinden Köle Ayaz'ın mücevherle imtihanını duymuşsunuzdur. E duymayan yok gibidir. Zira çok güzel bir hikaye. İçinde derin manalar gizli. Ayaz, Gazneli Sultan Mahmud'un en gözde kölesi, bendesi. Namı yılları aşmış, dilden dile dolaşmış. Birini andın mı diğerinin adı ardından gelmiş. Sultan Gazneli Mahmud anlı şanlı bir padişah. Ayaz ise akıllı, ferasetli bir köle. Ama nasıl bir köle? Bir gün sultan divana varır, görür ki devlet erkanı hazır. Sultan cebinden bir inci çıkarıp vezirin avucuna bırakıverir. Bu cevherin bahası nedir? Neye değer? Vezir şöyle bir bakar, ardından gözleri kamaşır. Öyle ışıldar ki elindeki inci. Efendim der, bu bir hazinedir. Hem de öyle böyle bir hazine değil. Yüz eşek yükü altından daha kıymetlidir. Sultan, kır der o halde. Vezir şaşkın. Nasıl kırılır bu hazine? Nasıl olur sultanım? Senin hazinenin iyiliğini isterim. Ben nasıl kırarım? Reva mıdır böylesi baha biçilmez cevheri kırıp parçalamak? Heba olur gider. Sultan Gazneli Mahmud cevheri alır, tekrar cebine koyar. Vezirine de aferin deyip taltif eder ve türlü ihsanlarda bulunur. Bir müddet divandakileri sözle meşgul edip eskiden yeniden söz açtıktan sonra yine o kıymetli cevheri cebinden çıkarıp bu kez perdedarın kapı muhafızının eline verir. Bir talibin elinde bu cevher neye değer diye sorar. Perdedar, bu memleketin yarısına değer. Hüda onu tehlikelerden saklasın der. Ona da kır der Sultan Mahmud. Aman Allah'ım, ey Muzaffer Şah, bu cevheri kırmak çok yazıktır. Kıymeti bir yana, parıltısı gönüller yakmakta. Sanki güneş, ay nurunu, aydınlığını ondan almakta. Elim onu kırmaya nasıl varır? Nasıl olur da şahın hazinesine düşman olurum? Sultan perdedarın da yevmiyesini arttırır, aklına, anlayışına övgülerde bulunur.
Bir zaman sonra o hükümet erkanını imtihan eden padişah, o cevheri adliye nazırının eline tutuşturuverir. O da diğerleri gibi inciyi över durur. Ardından şah birkaç beye de aynı soruyu sorar. Veziri taklit cihetiyle yere göğe sığdıramadıkları inciyi kırmaya hiçbiri yanaşmaz. Sultan her birine türlü türlü lütuflarda bulunur. Elden ele dolaşan cevher nihayet köle Ayaz'ın eline düşüverir. Hani dedik ya sohbetin başında Sultan Gazneli Mahmut denildi mi kölesi Ayaz da onunla birlikte anılırmış diye. İşte o köle Ayaz.
Sultan Ayaz.
Gazneli Mahmut kıymetli cevheri en sonunda kölesi Ayaz'a uzatır. Sultan, ey Ayaz, sen söyle bakalım, bu cevher, bu parlaklık neye değer? Ayaz der, onun değeri benim söyleyebileceğimden ziyadedir. Sultan, o halde çabuk onu kır, parça parça ediver diye emir verir. Ayaz yeninden çıkardığı taşla oracıkta inciyi parçalar. Zira ona göre doğrusu budur. Ne vakit ki Ayaz o has cevheri kırar, beylerden, vezirlerden feryadı figan yükselir. Bu ne pervasızlık, her kim bu nurlar saçan inciyi kırdıysa densizdir derler. Ayaz, ey namlı büyükler, şahın emri mi daha kıymetli yoksa bu cevher mi? Allah için söyleyin, sizce değerli olan sultanın buyruğu mudur yoksa bu inci midir? Dünyanın göz kamaştıran suretlerine meyledip de taklide girişmeyen Ayaz, sizin nazarınız cevherdir, şaha değil. Ben nazarımı şahtan bir an olsun ayırmam. Müşrikler gibi taşa teveccüh etmem der. Cevhersiz bir candır ki renkli taşı seçer de benim şahımın buyruğunun altında saklı incisini göremez deyince beylerin gönlünden yüzlerce ah ah diye feryadı figan göğe yükseldi.
Şah, ihtiyar cellada seslenir. Sadrımdan, meclisimden bu alçakların tamamını temizle. Ki onlar bir taş uğruna benim emrimi kırdılar, buyruğumu çiğnediler. Bunun üzerine merhametli Ayaz sıçrayıp o ulu sultanın tahtı önüne varır. Ey cömertlik deryası, ey kerem sahibi, ey merhamet menbaı! Kulların nakıs merhameti senin merhametini övmekten başka nedir ki? Kerem et ey gani, sana bildiğinden söz açan Ayaz kulunu da, incinin parlaklığı gözüne perde olup emrini göremeyen beyleri de bağışla. Senin emrine muhalefet eden kimsenin dahi senin affından başka dayanacak bir yeri mi vardır diye niyaz eder. Günümüzde de aynı değil mi? Esas cevheri görme yerine surette kaybolmuyor mu insanlar? Dünya denen eşyanın ardında koşar gider ama esas cana, esas cevhere bir türlü vasıl olamaz. Ne beyhude, ne acı bir hal. Hülasa, kimin muhabbeti neye ise onu görür. Kimi taştaki cevheri görür, kimi candaki cevheri. Derler ki, Sultan Gazneli Mahmud, Hak Teâlâ'dan kinayedir. Ayaz ise kamil insandan. Zira sadık aşık odur ki, onun muradı maşu olup gönlü gayrısını görmeye. Bak, bak da eğer er kişi kulluğu, bendeliği Ayaz'dan öğren. Dünyanın cevher görünümündeki altınına, gümüşüne, malına, mülküne gönlünü kaptırıp da Hakk'ın dileğinden bir an olsun asla yüz çevirme. Dünya cevherini kır da Hak cevherini kırma. Aman diyeyim ha.